Bu arada Metin Bey bizi hala telefonda bekliyor.
Tamam. Peki.
Metin Bey, hattımızdasınız.
Efendim. Evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Ileriyi de görebilirsin. Niye göremiyorsun?
Efendim dinliyorum.
Siz zannediyorum bir rüyanızı anlatmak istiyorsunuz, değil mi?
Şimdi bu sembollerle ilgili yine kendi fiilen yaşadığım bir rüyayı anlatacağım. Evet.
Buyurun, dinliyoruz Metin Bey.
Nusret Hoca'nın tabii yorumlarını çok merak ediyorum.
Analizlerini.
Bu tarot sembolleriyle ilgili.
Analizlerini.
Tarot?
Evet.
Genç bir arkadaş bir gün dükkana geldi.
Dinliyoruz Metin.
Benim bir iş yerim var biliyorsunuz, astroloji üzerine filan. Burada bir astroloji kitapları var, tarot kartları vesaire. Astrolojiye yeni ilgi duymuştu. Ve bir gün geldi, dedi ki bana, ben dedi astroloji konusunda bir kitap yazmak istiyorum.
Evet.
Ben de buna biraz içimden gülümsedim. Çünkü ben yıllarca uğraştığım halde böyle bir kitap daha yazmamıştım. O daha yeni girmişti. Hani onu üzmemek için de bir şey demedim. Ama daha çok böyle araştırması falan gerektiğini düşündüm.
Evet.
Sonra bu arkadaş bir ay sonra bana geldi bir gün. Dedi ki Metin Bey, sizi dedi rüyamda gördüm. Rüyasında bir tarot kartı çekmişim ben. Yani ben dumanlar arasında yükseliyormuşum. Bir tarot kartı gösteriyormuşum. Bana sorusu bu tarot kartının ne ifade ettiğiydi.
Hangi kartı çekmiş?
Duvarda 78 kartın resmi var dükkanda. Bana göster dedim hangi kart? Arkana Majör'ün 9 nolu münzevi kartını gösterdi. 9 nolu münzevi kartı.
Ne anlama geliyor o kart?
Bu dağların üzerinde elinde bir fener, bir rahip kılığında birisidir yüksek dağlarda.
Hı hı.
Tanrı ışığıdır o sembolizm olarak ve bilimin soğuk tepelerinde yalnızlığı ve araştırmayı simgeler.
Hı hı.
Bunu tarot, iyi bir tarot falcısı baktığında araştır, araştırdır bunun manası. Ben de ona bu kartın araştır anlamına geldiğini söyledim.
Rüyada söylüyorsunuz.
Yok, gerçek hayat.
Ha, gerçek hayatta söylüyorsunuz.
Hayır, rüyasında o kartı görüyor.
Anladım. Tamam.
Yani benim bir ay önce kafamda oluşturduğum fikir bir ay sonra rüyasında oluşuyor ve bana geliyor, anlatıyor.
Hı hı.
Tarot,
Evet, tam da tarot kartları arasında kendisiyle alakalı olan kart.
evet, yani araştır anlamına gelen kartı görüyor rüyasında.
Evet, ilginç gerçekten. Nusret Bey'e dönelim o zaman.
Bu şimdi benim bilinçaltımın salgıladığı bir mesaj mı?
Hı hı.
Tarot sembolizminin onda yarattığı kolektif bilinç alanından gelen bir bilgi mi?
Hı hı.
Şimdi bizim yaptığımız rüya analizlerinde Metin Beyciğim, bu rüya tipik bir izolasyon rüyasıdır. İzole edilme. Yani kortekste etrafınızda, üst beyinde bir sürü kalabalık olmasına rağmen alt beyin sistemi kendisini yalnız hissediyor demektir. Rüyayı gören arkadaş için söylüyorum. Geri kalanını aklım ermez. Ben bu kadarını biliyorum. Çünkü benim yaptığım tarzı bildiğiniz gibi daha böyle biraz farklı simgeleri getiriyoruz.
Evet.
Tabii izolasyonun bir başka anlamı daha var. Onu da söyleyeyim.
Ama burada kişinin tam alması gereken mesaj sunuluyor kendisine.
Ha, tamam. Araştırma anlamında da olabilir ama şunu araştırmak gerekiyor. Çünkü bu izolasyon aynı zamanda rahime regresyondur. Rahime regresyonu da anlattığı için bu arkadaşımız, ben olsam gidip annesiyle konuşmalı. Anneciğim bana hamileyken neler yaşadın diye.
Hı hı.
Ne çıkacaktı oradan?
Peki.
Pek çok şey çıkar.
Mesela.
Mesela ben bana gelen danışanların hemen hemen annesi sağ olanlara bu sohbeti hep yaptırırım. Ve hepsi negatif çıkar.
Bir örnek ver. Yani de ki mesela annesi şöyle.
Mesela en basitinden kaynana zırıltısı çekmiştir.
Bütün evde vardır o kaynana zırıltısı, pardon.
Vay işte buyurun. Ne oldu? Temel inşaat bozukluğu oldu. Çünkü o sırada annenin sinapsları bozuluyor.
Ama herkes benzer olay yaşamıyor.
Mesela bir depresyon olgusunda hepimiz artık biliyoruz ki beynin sinapsları bozuluyor. Olay heyecansal ama sinaps ne demek? 1 milimetrenin 10 binde biri kadar minik bir aralık. Beyindeki A hücresiyle B hücresi arasında 0,1 veya 0,01 sistemiyle şimşek gibi çalışan bir aralık. Bu aralıktaki nörotransmitter denge bozuluyor depresyon.
İşte bu dengeyi bozacak o kadar çok olay var ki hangisini diyeceğiz ki bu budur diye.
Dengesi bozuk kanla. İşte şu, bu şudur. Bir hamile kadın heyecansal bozukluk yaşıyorsa, çeşitli nedenlerle kendini ezik hissediyorsa, kendini farklı hissediyorsa, koca dayağı yiyorsa, dışa vuramasa bile depresif süreç yaşar. Bu depresif süreç beynin sinapslarını bozar. Sinapsı bozuk kanla beslenir cenin. Temel inşaat bozukluğu. Bu toplumda altını çizeceğimiz şey bu. Cinsel ayrımcılık bu yüzden savaş nedenidir. Çünkü bozuk rahimlerde inşa edilmek zorunda kalırız.
Ama mükemmeli yok ki Nusret Beyciğim, mükemmel diye bir şey yok.
Bozuk rahimlerde... Efendim?
Her şey bu dengeyi bozacak zaten.
Olsun, elimizden geldiği kadar şunları söylüyoruz. Sigara içme, alkol kullanma, çöp bilmem ne yapma falan falan. Bunları da söylemek zorundayız. Hamile bir kadının heyecansal bozukluklardan korunması gerektiğini, ezilmemesi gerektiğini, dövülmemesi gerektiğini.
Çok doğru, bunlara katılıyorum.
Burada hemen hocamın sahasına müsaadesiyle işgal edeceğim.
Tabii ki.
Nisa suresi 34'te gerekirse kadını dövün diye biten sözcükteki Arapça laf vadrubuhünedir. Ve bu vadrubuhünenin ben inceledim, Arapça sözcükler getirdim. Dövün dışında 26 başka anlamı var.
Buyurun. Tabii ki.
Bu kadar. Evet.
Tabii.